Merhabalar. Bugünkü videomuzda periyodik tablodaki ikinci element, yani helyum ile devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Kokusuz, havadan çok hafif ve normalde renksiz bir soy gaz olan helyum, içinden elektrik akımı geçirildiğinde soluk şeftali renginde ışıldar. Uçan balonlarda kullanılır, hiçbir maddeyle reaksiyona girmez, yanıcı değildir, hidrojenden sonra evrende en çok bulunan ikinci elementtir. Standart basınç altında asla katı hale geçmez ve kütlesi 4 gram bölü moldür. Şimdi de helyumun tarihine değinelim. Helyum ilk olarak 1868'de İngiltere'de astronom Norman Lockyer tarafından tay çizgileri olarak gözlemlenmiştir. İskoçyalı kimyacı William Ramsay 1895 yılında uranyum içeren cleveite minerali ve bir asitle yaptığı bir deneyde helyum oluştuğunu görmüştür. 1868 yılında Fransız Pierre Janssen ve İngiliz Norman Lockyer birbirinden bağımsız olarak helyumu keşfetmişlerdir. 1908 yılında Heike Kamerlingh Onnes 0,9 kilogramda ilk sıvı helyumu elde etmiştir. Şimdi de içinde helyum geçen tarihe ve önemli olaya bakalım. Hindenburg olayı. Hindenburg felaketi 6 Mayıs 1937 tarihinde New Jersey'deki Lakehurst donanma hava üssünde gerçekleşmiştir. Yapılmış olan en büyük zeplin olma özelliği taşıyan DZ-129 Hindenburg, bilinen adıyla Hindenburg zeplini ani dönüş yapmasının etkisiyle kopan iskeletin, zeplinin havada kalmasına yarayan hidrojen tanklardan birinin delmesiyle oksijenle karışmış ve statik kıvılcımlanma ile bir anda alev almıştır. 36 saniyede zeplinin içinde bulunan yolculardan 36'sı hayatını kaybetmiştir ve bundan dolayı insanlar hidrojen gibi yanıcı olmayan helyumu önerirler. Ama helyumu kullanmak hidrojenden daha pahalı olduğundan bu fikirler asla hayata geçirilmez. Bundan dolayı zeplinler bir daha asla kullanılmaz. Son olarak kanalımıza destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.